Bu şartlarda tarım yapıyoruz Yusuf Bey çiftliğine. Şimdi arkadaş fideleri ezmeden geçmeye çalışacak harfiyatın üstünden. Ejder modunu açtı. Allahu Ekber. Evet, şu anda arka tarafta römork da var. Manevra tabii ki birazcık zorlaşıyor ama bize bir şey der mi? Demez. Hafif geri.
Fideye geldi arkası. Arka fideye geldi. Fideye. Ceviz fidem kırılacak şimdi.
İleri çıkabilirsen fideye bir şey olmaz.
Yusuf.
Şu anda fidede bir sıkıntı yok. Haydi. Ceviz fidesine zarar vermemek için farklı bir atraksiyon deniyoruz şu anda. İşte makas bu şekilde yükseldi. Başkanımız burada teknik bir matematiksel ve fiziksel bir hesaplama yapacak şimdi.
Hayır, çekiciyi çekici.
<laughs> Evet, şimdi elimizdeki tüm imkanları kullanıyoruz.
Cevizimizi kırmadan gitmemiz lazım. Yoksa oradan çıkarız tabii ki de.
Evet. Ceviz önemli. Bütün sistemler var bizde.
O demire de. İnşallah betonu sökmeyiz.
İmkan doğrultusunda. Demire mi bağlayayım?
Demire kendine vuracaksın.
Ben tutsam. <laughs> Evet, birazdan tekrardan deneyeceğiz. Şuradaki demire bağlayacağız. Bakalım sonuç ne olacak? Evet. Az kaldı. Bağlıyoruz. Kendine bağladık. Haydi bismillah. Evet. Mükemmel. İşte sonuç.
Evet, çözelim. Hoppa. Ve çıktık. Sonuç başarılı.
Görev tamam, gördüğün gibi ceviz ağacı sağlam da.
Ceviz ağacı sağlamda. Ceviz ağacı gitseydi.
Offroad'a gitmeye gerek yok. Biz zaten offroad yapıyoruz.
<laughs> İşlemlere devam.